Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sıralı maçtayız. Ben Cecilion oynuyorum.
Ben de Carmilla.
Arkadaşımıza yardım etmeyi unutmuyorsan ben geriden geliyorum.
Aa, evet. Boş ver.
Ve gördüğünüz gibi ben X P koridorundayım. Ee, iki tane A D C'miz var. Midimiz boş. Oynuyoruz ya işte bir şeyler. <laughs> Ama bu oyun değil yani. Bu Mobile Legends değil. Böyle bir şey değil yani arkadaşlar. Tamam. Devam etmeyelim. Orta koridora gidip orta koridoru ittirip gelelim. Orta koridorda kimse yok.
Aynen. O ne ya?
Biz de orta koridoru ittirip ittirip alt koridora gidelim. Şuna bir tane daha vuralım. Tamam. Koşalım orta koridor. Alt koridor vuramadım. Tamam. Tamam. Hiç uğraşmıyoruz. Bunlarla hiç işimiz yok. Saldırmak falan alakası yok yani. Kasılacağız. Var mı ikinci becerin?
Var.
Süpersin. Tamam. Geliyor arkadan.
Evet, gördüm.
Beni tuttu. Arkada çimende biri var hala bu arada. Tamam.
Aa, kurtuldum.
Çıkıp tekrar at. İkinci becerini tamam.
Attım. Aa, süper, içeri aldım.
Yok, kendisi atladı da içeriye. Adam dört olmuş tabi, biz daha üç level falan aman işte. Valla biz de ne yaptığımızı bilmiyoruz yani artık. üç oyundur orta koridor salmıyorlar.
Aynen.
Bir tanesini bozdular falan. Değişik değişik şeyler oluyor. Ee, şimdi hemen ben tekrar orta koridora geçiyorum.
Ben geleyim peşinden.
Sen yavaştan alt koridora doğru git.
Tamam. Çimenlerden gidiyor.
Tamam. Bu arkadaş şeyini kullandı ama kalkanı var bir de. Keser miyiz? Tamam. Ben de burayı tekrar itip alt koridora doğru geleceğim. Sen bana direkt parlayan asayı versene şu Angela. Kurtulalım şundan. Bak hele bak bak bak. Dikkat et, alt koridorda alt koridora, alt koridora doğru geliyorlar.
Hmm.
Hı hı. Şimdi ben de geliyorum ama tabii gördün mü bak küçük haritadan.
Gördüm gördüm.
Dikkatli ol.
Aynen, çimende de var biri.
Bizim yanı tabii hiç haritası yok, öldüremezler de seni.
Öldürdüler.
Çık ikinci becerini at. Geliyor, tamam çık.
Hadi be, kaçamadım.
Yok muydu beşin lan? Hadi bakalım. Burayı tutar mıyız? Bir tur tutarsak yeter. Hadi be kule. Kule ne zaman bizden yana oldu ki? Şimdi tekrar orta koridora gidiyorum. Mia keşke üst koridorda oynasa. Biz seninle hem alt koridoru hem üst orta koridoru idare ederiz yani bir şekilde.
Yani bizde ortada oynaması gereken kimdi normalde?
Normalde bendim.
Ama bırakmadılar.
Ama orta koridor istemediler.
Kim almıştı?
X P istediler. Çık geri oradan.
Ah,
Kurtaramadım. Geç bastım. Şunu bir keselim artık ya. Adama bak, ölmüyor. Hala ilk A D C ilk A D C muhabbeti ya. Bana yardım etmen lazım. Çok acil.
düşüyorum.
Tamam.
Ah be. Basamadım.
Yapacak bir şey yok.
Neyse. Aşağı doğru gidiyorum ben. Mia orada ama çok da bir şey yapmıyor gibi.
Tamam. Yani Mia zaten yapamaz. Tek yer orada.
<laughs> Yanlışlıkla kaymış.
Tamam. Kalkanını almış olduk. Sen oradan çık. Oraya gelen var. Kanka becerim yok be. Bu hiçbir şey yapamaz. Mia hiçbir şey yapamaz. Mia'ya güvenip sakın hamle yapma.
Tamam. Bir tane daha adam var bizde. O geldi. Ha, Dairot.
Yani şey varken oynama onunla. Freya varken oynama. Çık.
Tamam.
Freya geliyor gidiyor. Hiç haritaya bakmadığı için arkadaş büyük ihtimalle arka tarafta kimler var kimler yok hiç haberi yok. Çık. Tamam. Freya geliyor. Onu ikinci beceri atmazsan ölürüm. Tamam. Süpersin.
Yes.
Freya falan bizi rahat durduracağız ya. Vaha'yı bitirmiş. Senin Ayaz'ın bitmedi değil mi? Yok. Tamam.
Orta koridora doğru gitmemiz lazım. Orta koridoru tutalım. Layla geldi buraya.
Aha burada.
Şu an ona vuramam ama. Öncelik kule.
Tamam.
Önce kuleyi tutmamız lazım. Gerçekten mi? <laughs> Alt kuleyi verdik. Tamam, şimdi alt, alta gidiyoruz. Yok bak çok tersten gidiyorsun. Artık orada kulemiz yok. Oraya o şekilde gidemeyiz. Kulemiz olmadığı yerde öyle gidemeyiz. Çık. Gerçekten bu adamlar böyle gelip kesecek mi beni? Vallahi kestiler. Keşke bu ulti atsaymışsın ya. Gitmeden önce.
İşte.
Hmm. Mia iyi bari. Hanabi yine öndeymiş. Hanabi ile bir şeyler yapacağız artık. Toparlayacağız. Şimdi de kimse yok yanında.
<laughs> Var daire tamam.
Attığın ulti. Dairot bir şey yapamaz bana. Dairot'a da güvenme.
O da mı geride ya?
Çok geride. O hiçbir şey yapamaz. Çık. Mama. Alev atışı sallıyor bir de.
Çok şey başladılar ya.
Çok önde başladılar ama topla toparlayacağız.
Agresif. İniş canım.
Tut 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 tut. Tamam.
Yes.
Ben bir base'e gideyim. Hiç bu canla dolaşmayayım. Ee, sen bana bir bakayım. Tamam. Sen bana direkt bir job versene. Benim vurduğumu yamultmam lazım. Yoksa bunların çıkacağı yok yani. Tek başınasın orada, dikkatli ol. Paquito da geldi. Oha oha.
Hadi be vurun şunu.
Vursalar da bir işe yaramaz ki. Baksana adam iki tane vuruyor. Bizimkiler yani aşırı kırılgan bir takımız biz. Tek tankımız sensin düşün. Başka hiçbir şeyimiz yok. Dairot full saldırı. Atlantis çıkıyor en azından. İyi güzel. O da bir şey.
Sen ölüsün değil mi hala?
Ben ölüyüm.
Neyse kuleye çıkayım.
Paquito'yu kesmemiz lazım bizim. Hanabi ne- gitme işte Hanabi. Savaşmakla bir işimiz yok şu an. Şu an bak ne kadar gerideyiz biz. beş bin farm farkımız var. Hanabi gitmiş, inatla ona saldıracak. Tamam çık. Çık, buraya doğru geliyorlar. Geliyor bak, gördün mü?
Hı hı, gördüm.
O adam iki tane vurur bizim kafamıza. Yani sizin bir gizliden bir lord alsanız aslında süper olur ama iki nişancısınız. Hmm. Parça mıydı o? Neredeydi? Çıkmış, tamam. Bizim Dyrroth hiç biliyor mu ki ne yaptığını acaba? Tamam güzel. Tutamadık. Olsun.
Aha. Geldi kesti beni ya.
Sen, ben senin gittiğini zannettim ha bu arada.
Gidiyordum da bir tekrar bir yoklayayım dedim.
Şundan da boşuna attık. Çok güzel oldu. Şu an Lord'a girebilsek keşke, müthiş olur. Buraya bir ulti sallarsan süper olur.
Salladım.
Tamam çok güzel.
İyi öldüler. Güzel.
Dikkat et ama şey burada hala. Paquito burada. Paquito hayattayken biz buraya saldıramayız. Hanabi alır mısın? Lord'u.
Geliyor.
Geliyor değil mi? Tabii ki de geliyor. Bunu da kullandım. İkinci becerini onu durdurman lazım.
Durdurdum.
Şimdi gel bir daha durdur. Tamam. İyi bari.
Aa, öldürdük mü onu?
Evet evet.
Çok iyi.
Hanabi en azından onu yaptı diyelim.
Yok ya, Hanabi iyi gidiyor şu an.
Yani skoru önde de yani öne geçtiği için önde. Yani tıpkı rakipteki Paquito'nun olduğu gibi. Paquito da on iki kill almış.
Hmm, onun gibi.
Aynen. Mesela artık bir savunma çıksa çok daha iyi olur. Zaten hepimiz kırılganız. Bir tek sen tanksın. Yani vurduğunu tekleyecek zaten. Yani Lord aldık. Lord'la bir şeyler yapacağız artık.
Bizim Dairot öldü. Güzel. Şimdi bak gördün mü ne kadar kalabalıklar.
Geneli orta koridorda. Evet. Aslında çok iyi ulti sallarım buraya da.
Çok güzel olurdu da işte.
Ama kaçıyorlar.
Şimdi onların orada gitmesi gerekiyor. Kim o? Sen bir gel. Ulti falan atma. Hiç önemli değil şu an. Bu yüzden önemli değil demiştim. Şaka mı ya? Bu sefer de adam Vahamat arasında kurtuldu. Çık.
Ay gitti.
Hala beraber falan diyor ya. Şimdi beni gördün, gördün değil mi beni bak.
Aha gördüm. Yukarıda.
Şimdi mesela Mia'nın acil oradan çıkması lazım. Yoksa tek yiyip ölecek. Layla'yı gördün mü? Bak burada Layla var.
Nerede?
Yukarıya gidiyor şu an. İkinci becerinle koş buraya. Çık buna tekrar at. Tamam süper.
Yes.
İyi bari. İkisini kestiysek.
Ay senin nerede? Ha, burası.
Üst koridorda Layla var.
Onu da keserim.
Dyrroth'umuz ölmüş ve orta koridordaki minyonla onlar kuleyi açarlar. O yüzden oraya gitmemiz lazım. Dikkatli gel ama koridorda şey ormanda biri olabilir. Bakayım bir Lord'a girmişler.
Hmm. Gidiyor muyuz? Ama çok az kişiyiz.
Yani evet maalesef öyleyiz. Gir bakalım bir ne olacak ya. Bir ulti at. Şeye.
Hmm, dur şuraya.
Tamam. Tekmiş tekmiş. Tamam hiç atma.
Tamam.
Şimdi at.
Attım.
Tamam süpersin.
Güzel. Biz alırız.
Alamayız işte. Ormancı diye bir şey var.
Alamadık mı şu an yani?
Yok alamadık. Paquito da ne güzel çimende bekliyor. Alamadık Lord'u. Parçaya kaptırdık.
Sen öldün mü? Evet.
Ben öldüm. Paquito tek atıyor.
Oo, çok kötü.
İyi bari. Mia da kasıldı diyecektim de Paquito işte geleni gideni tekliyor yani. Şimdi bu arkadaşa kim nasıl dur diyecek. Yani güzel. Bakalım. Gelen var. Onu sersemletmezsen ölürüm.
Gördüm.
Tamam çık. Çık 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 çık. Çok bile durdun. Vallahi Paquito atlayacak diye ışınlanı koydum ama Paquito atlamadı. Gördün mü parçayı?
Gördüm.
Ben nasıl iki tane vurdum Mia'ya, gördün mü?
Fena ya.
Midas almazsa böyle olur.
Hı. Geliyor Paquito.
Sıkıntı yok. <laughs> Süper, tamam. Çok güzel oldu var ya. Tamam, harikasın. Orta koridordan gitmemiz lazım şu an. Üçlü üçü de Mia aldı. Senin hakkında hepsi. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? <laughs>
Hepsi senin hakkında onun. Şimdi Layla'yı görürsem ikinci becerim var mı?
Var.
Tamam, Layla'yı görürsen direkt üstüne koş.
Tamam. O
Kulenin içinde olması önemli değil.
hayatta değil mi o? Burada mı? Şu bir tanesi Layla, evet.
Şu an burada fazla durduk.
Evet ya, ölürüz gibi.
Tamam, çık.
Az kaldı çünkü canlanacaklar.
Evet evet. Bunları sen al ya.
Thank you.
Bizim Lord'u almamız lazım ama Dyrroth gelir mi ki? Şu an özellikle Paquito'nun bana yaklaşmaması gerekiyor. Paquito dışındaki bütün kahramanlardan bir şekilde kaçarım ama
Bir tane şurada var. Bu mu Paquito, yok o başkası.
yok, bu Freya.
Şuraya da fena ya.
Bizim Dairot. Helal olsun lan sana Dairot. Vallahi kimsenin aklına gelmemişti oradan kule açmak falan. Biz burada Lord alıyoruz. Topla atıyoruz. Öldün mü sen?
Lord'u kim aldı? Aynen öldüm.
Lord'u biz aldık.
O süper.
Keşke kurtar deseydin ya. Bir şekilde kurtarırdım diye düşünüyorum ama.
Olsun. Gelirim. İyi ilerlemişsiniz, yukarıdasınız.
Ama ilerlersek.
Sen neredesin?
Ben de ilerledim bayağı.
Hmm. Lord da gelecek zaten şimdi. Öldürdüler mi onu? Yok ki şimdi geldi. İyi ya, çok başa baş gidiyor.
Başa baş gitmesinin sebebi bizim piklerimizin çok kötü olması. Yoksa başa baş gitmesi imkansız yani. Oyun oldu yirmi dakika. Hayırlı uğurlu olsun. Mia hala beş kilo var. Şu satıp kutsal mı yapsam ya?
Aa, hepimiz buradaymışız. Geliyorlar zaten toplu bir şekilde. Ha, geri gitmişler.
Evet, çünkü bizim minyonlarımız artık sürekli önde olacak. Bu bizim avantajımız olacak ama bu avantajı kullanabilmemiz lazım.
Ne yapalım yani? Hep ittirelim mi?
Hayır. Hep ittirmek de doğru değil. Bizim Dairot mesela orada tek başına Freya'ya saldırmasın mesela.
Şu
Bunu yapmasın çünkü bunu yaparsa ölür ve bizim kule tutmak zorunda kalırız üst koridoru. Ben gidiyorum.
nereye?
Sen sakın saldırma. Üst koridoru tutmaya gidiyorum mecbur.
Tamam.
Yoksa üst kuleye inhibitor vereceğiz.
Ben buradakilerle beraberim o zaman.
Onlara çok güvenme ama. Ultini attıktan sonra hemen çık.
Tamam.
Sen şu an pek güvenli bir yerde değilsiniz şu an. Orta koridordakini gördün mü?
Gördüm. Geleyim yanına.
Gel. At ikinci becerini, öldü.
Ah, atamadım.
Atamadın mı?
Şey bitti yani süresi.
At. Şaka yapıyorsun.
O nasıl kaçmak ya?
Süper kaçtı vallahi adam. Çık. Bizim ana bölmüş tabii ki. Niye şaşırıyorsan. Birinci becerisini güzel saklamış adam. Tam sen beceriyi attığında o da zıpladı.
Değil mi?
Kaçtı.
Evet.
Bakayım bir itemlerden başka değiştirebileceğim yok. Kan kanatlarını satsam mı acaba diye düşünüyorum da. Çık.
Aa, buradaymış. Ben de diyorum ne yapıyor?
Ultim var mı? Var.
Ne yapayım? Kime atayım? Bakayım.
Manam bitti ki benim. Sabahtan beri bunlara vuruyorum. Şu Dyrroth bizle bir oynasa şu Lord'a.
Hı.
Güvenle şu Lord'u bir alsak.
Aynen. Alamadık bir türlü.
Buradalar. Çıkmışlar. Tamam.
Şurada birisi vardı, kaçmış.
Şunu toplan atayım da. Tamam, burada kimse yok. Şuna bir sersemletme bir bir şey. Tamam, ulti boşa gitti ama.
Ay evet ya.
<laughs> Sıkıntı yok.
Elim kaçtı.
Tamam. İki kişi ölü, ölü olacak. Bizim hemen bunu bitirmemiz lazım.
Beni kurtarsana. Heh.
Tamam.
Yes. Öldü.
Süpersin.
Ya şu kadar canlı yaptığımıza bak.
Ne yapıyor acaba Mia? Çok anlayamadım onu ben. Yani saldırmak yerine gelip bizle uğraşıyor. Aslında bizim minyonlarımız çok önde. Şu an agresif yapsak ve minyonlar bitiriyor mu oyunu? Bir tane daha vuramadı. Şu minyonları bir tür göndermezsek bitirebiliriz. Tutamadım kimseyi. Freya geliyor. Şimdi Lord'u bekleyelim desem bizimkiler Lord'u bilmiyorlar. Bizimkiler derken Dyrroth özellikle.
Lord gelene kadar bitiremez miyiz? Bitiremeyiz mi?
Çok zor.
Hiç görmedim Farşa'nın bana. Bak kimse vurmuyor. Bak bir kişi vursa orada var ya ölecek hepsi.
Harbiden ya.
Mia neyi bekliyorsun acaba ulti açıp vurmak için? Çok merak ediyorum ya. Ulti ile oraya girse vursa hepsini kesmişti. Bak şimdi giriyor daha. Ya şu Mia üçte üç attı gerçekten. yirmi dakikada beş kilo olan adam, yirmi beş dakikada beş kilo olan adam sonunda üç kilo alıyor.
Yes.
Yani oynasa şimdiye çok daha fazlasını alırdı da. Çok gereksiz uzadı maç. Aşırı derecede gereksiz.
Kaç dakika oldu?
yirmi dört buçuk. yirmi dört buçuğu geçti.
Of.
yirmi beş dakikada işte. Of yani. Hay of ki ne of yani. Gerçekten yazık. Yani zamanımıza yazık. yüzde elli hasar vermiş.
Wow.
Sen kaç tanklamışsın? yüzde otuz tanklamışsın.
Güzel.
Aslında yüzde otuzdan da fazla olurdu da bizimkiler o kadar çok öldüler ki.
Bence de.
O ölümlerini tanklamak olarak sayıyor.
Hı hı.
Çünkü hasar alıyor ya, full canı gidiyor.
Ha,
Hani düşün. <laughs> Evet.
evet.
Bugünlük bizden bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.